Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün muhabbet yavrularımıza mama yaptım. Bir iki gündür falan mama vermiyordum. Yavruların gelişim açısından mama takviyesi yapıyorum. İçindekilere gelecek olursak bunun içinde kıvırcık var, dereotu var, maydanoz var, havuç var, limon kabuğu var, rendelenmiş. Yumurta var, irmik var, zencefil var, zencefil tozu, tarçın var. O şekilde yumurtayı tüm şekilde kabuğuyla beraber kırarak zaten böyle görüyorsunuz. O şekilde veriyorum. Bir yavruları çekelim. Yani mamayı bu şekilde hazırlıyorum. İnşallah annesi bir caz yapmaz. Maşallah yavrularımız da büyüyor. Kanat, kuyruk. Yavaş yavaş belli ediyor kendini. Şimdi bunlara mamalarını verelim. Hani bunun daha önceden yapılış videosu vardı. Kanalımda en alt sıralarda zaten yer alır. Şu şekilde doldurayım ben. Tek elimle çekeyim. Yani günlük ben bunu saklama kabında böyle saklı şey yapıyorum. Ee, üstüne streçleyip buzdolabına koyuyorum. Bir üç gün falan veriyorum bunu. Şimdilik yeter bu kadar. Yemimiz bu şekilde. Şuradan verelim. Evet arkadaşlar, şu an mama yiyorlar ve şu an dişi yavrulara kusuyor. Maşallah. Kurban olurum lan size. <laughs> Bunlara çok uğraştım arkadaşlar. üç aya yakın bir zaman uğraştım bunlara. En sonunda yavru almayı başardım. Yani sabır işi ya bu iş. Sabırla beklemek gerekiyor.
Doğru yemleri, doğru mamaları yapacağınız da. Yani kızıştırmak önemli biraz da. Şu an yavruların sesini duyuyorsunuzdur. Maşallah. Evet dostlar, gördüğünüz gibi mamayı yiyorlar. Yani kuşların en çok sevdiği karışım bu. Zaten ballı yem var. Ayrıyetten darı da veriyor. Kafesi bilerek temizlemiyorum. Biraz kirli kafes ama işte yavrulara hani kıskandı da atar diye. Ondan çekindiğim için kafesi biraz temizlememe kararı aldım. Biraz duruyor. Annesi yavrulara işte yeme düşene kadar besledikten sonra kuşları başka kafese geçireceğim, daha büyük. Elimde bir tane kaldı zaten. Bir çift var. O şekilde değerlendireceğim. Babamız yiyor mamadan. Maşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Dişi içeride. Herkes Allah böyle tutmuş çiftler nasip etsin inşallah. Bunlar için üç ay uğraştım. üç ay denemediğim yol kalmadı. Sonunda işte yavru almaya başardık. Yani azim, sabır, bunlardan mutluluğu. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Herkese hayırlı günler. İzlemeye devam edin. Videolar gelir zaten. Allah'a emanetsiniz. Sağlıklı günler.